Evet, yaralı kerkenezimizin tedavisi bitti. İnşallah doğayla buluşturuyoruz. Bismillah. Siz de alın arkadaşlar, hep bir arada salalım. Gözü görüyor musun?
1, 2, 3.
İki farklı yere gidiyor. Doğada yaralı halde bulduğumuz Kızıl Şahinimiz rehabilitasyon merkezimizde tedavisini tamamladı. Gayet sağlıklı ve zinde bir halde inşallah doğaya bırakacağız bugün.
Birbirlerine şey yapıyor. Sizi bu tarafa alabilir miyim? Pardon.
Doğal afetlerle, kazalarla yaralı halde bulunan hayvanlar olabiliyor, yaban hayvanları veya güçten düşmüş, hastalık sebebiyle aç susuz kalmış olup da böyle ihbarlarla bize ulaşan bilgiler doğrultusunda gidiyoruz. O yaban hayvanlarını alıyoruz ve tedavi merkezlerimize, rehabilitasyon merkezlerimize götürerek bunları tedavi altına alıyoruz. Yeniden doğaya dönebilecek durumda olanları doğal ortamına en uygun yere götürüp salıyoruz ve doğaya tekrar dönmesini sağlıyoruz. Eğer bunun imkanı yoksa, tekrar doğaya dönmesi mümkün değilse de bunları hayvanat bahçelerinde veya doğal yaşam alanlarında ömürlerinin sonuna kadar bakma yönünde bu hizmeti sunuyoruz. 11 merkezde yaban hayatı tedavisi gerçekleştiriyoruz rehabilitasyon merkezlerimizde. İşte bu 2012 yılından 2024 yılına kadar 72.683 yaban hayvanını tedavi ederek yeniden doğaya saldık.
Bu yılın ilk 6 ayında ise toplam 3973 yaban hayvanını tedavi ederek doğal yaşam alanlarına yerleştirdik. Yürüttüğümüz bu çalışmalarla hem yaban hayvanlarının korunarak doğal döngüye yeniden kazandırılmasını hem de ekosisteme katkı sağlayarak biyoçeşitliliğin korunmasını hedefliyoruz. Bugün de yine yaralı halde bulunmuş olan yaban hayvanlarımızı salmak için buraya geldik. Burada 5 kızıl şahin, bir kerkenez, bir de puhu kuşunu tedavisini gerçekleştirdik ve doğal yaşam ortamına burada kazandırdık tekrar.
Tuzakla ilgili.
Aha, bilgi versin. İyi olur.
Bu feromon tuzakları şu, doğada var olan ağaçları kurutan, ağaçların kabuklarının içerisine girip de kambiyum tabakasında yer alan ve buradan dolayı da ağaçların su yürümesini engelleyerek, tepeye su yürümesini engelleyerek ağaçların kurumasına vesile olan her ağaç türüne arız olan farklı böcek türleri var. Bizim Soğuksu Milli Parkımız da çam, karaçam ağırlıklı bir orman olduğu için Soğuksu Milli Parkı'nda da karaçamlara arız olan Ips sexdentatus adını verdiğimiz çam kabuk böceği ya da 12 dişli çam kabuk böceği adı verilen böcek türüne karşı bu feromon tuzaklarını zaman zaman alan içerisinde biz asıyoruz. Altındaki şeyleri bunu yeni astığımız için şu anda içinde yok ama bu altındaki böceklerin toplandığı, bunun içerisinde de var. Dikkat ettiyseniz böcekler yakalanmış olan böcekler var içerisinde de gördüğünüz gibi. Bunlar çam kabuk böceği içerisinde de var gördüğünüz gibi. Bu böcekleri biz haftada bir defa bunları dolaşarak içinden alıp kutulara alıp imha ediyoruz.